Değerli basın mensupları, hem Kıbrıs hem de Lozan'ı anınca yakın zamanda yaşadığımız ve kamuoyunun dikkatinden kaçırılan acı bir olaya yeniden değinmek istiyorum. Yunanistan Lozan Antlaşması'nın açık hükümlerini ihlal ederek adaları silahlandırıyor. Bu yetmezmiş gibi Ege'de egemenliği antlaşmalarla devredilmeyen kara parçaları üzerinde hak ilan ediyor. Hak iddia ediyor. En son Yunanistan Cumhurbaşkanı burnumuzun dibindeki Eşek Adası'nda askeri birlikleri denetleyerek adeta nispet yaptı. Dikkatinizi çekerim. Adanın ismi bile Türkçe. Ama her ne hikmetse saray hükümetinin ve bekçisinin gıkı çıkmadı. Tek kişilik saray hükümetinin toprak dendiğini aklına vatan toprağı değil kupon arazi geldiğini biliyoruz. Sınırlarımız dışındaki tek vatan toprağı Süleyman Şah Türbesi'ni teröristlere bırakıp ecdadımızın naaşını sırtlayıp kaçan da bunlardı. Bunların tek bir önceliği vardır. İstanbul başta olmak üzere vatan topraklarını parsel parsel Katar ailesine satmak. Ama bu meselede anlayamadığımız Sayın Bahçeli'nin tutumudur. Daha üç yıl önce bir başka Yunan Cumhurbaşkanı Aydın'ın Bulamaç ve Eşek Adalarını ziyaret ettiğinde Sayın Bahçeli geri yeri göğü yıkmıştı. Bugün bu adalar, bu adalara gelenler yarın İzmir'e gelir. Tekrar denize dökülmek isteyeni dökeriz diye posta atmıştı. Sayın Bahçeli, üç yılda ne değişti de sus pus oldunuz? Üç yılda ne oldu da sarayın muhtemet bekçisine dönüştünüz? Parmağınıza Ayasofya yüzüğü takıp sarayın müsamerelerine nasıl üç yılda üç yıl sonra dekor olabiliyorsunuz? Bu muhtemetliğe artık kendi vekilleriniz bile dayanamıyor. Tek kişilik saray hükümetini ve bakanlarını televizyonlarda açıkça millete şikayet ediyorlar. Milletimiz merak ediyor. Kendi vekillerinizin şikayetlerine sahip çıkmak yerine neden sürekli sarayın iradesine sahip çıkıyorsunuz? Elinizi kolunuzu bu kadar bağlayan nedir Sayın Bahçeli? Unutmayın, bu millet sizi izliyor, notunuzu veriyor. Sandık geldiğinde de size yerinizi gösterecek. Değerli basın mensupları, sarayın içinde de gerilim artıyor. AK Parti'de dedikodu kazanları kaynıyor. AK Parti artık kavgalı evdir. Biz FETÖ'nün kendisi okyanus ötesinde ama fikirleri iktidarda diyorduk. Meğerse sadece fikirleri değil, uzuvları da halen iktidardaymış. FETÖ halen Emniyet Teşkilatı başta olmak üzere kamuda kadrolaşmaya devam ediyormuş. Bunu kim söylüyor? AK Parti'nin televizyon yıldızları ekibinden eski bir vekil söylüyor. Bizde isimler var diyor. Tekrar ediyorum, bizde isimler var diyor. Kim bu FETÖ'cüler?
Karnınızdan konuşmayın. İsimlerini derhal açıklayın. Sarayın İçişleri Bakanı AK Partili vekile televizyonla, e, vekille televizyonlarda FETÖ kavgasına tutuşuyor. Yetmiyor, kavga sosyal medyaya taşınıyor. Yüce Allah'ın ayetleri bile bu kavgaya malzeme yapılıyor. Ne günlere kaldık. Bu kifayetsizlerin elinde devletimiz Muz Cumhuriyeti'ne döndü. Bu kifayetsizlerin dağıttığı devleti milletimiz on beş Temmuz'da sokaklardan topladı. Ama hala akıllanmamışlar. Bunlarda FETÖ skandalları bitmiyor. Atatürk'ün kurduğu Türk Tarih Kurumu'nun başına yakın zamanda yine liyakate değil sadakate dayanan bir atama yapılmıştı. Şimdi bu şahıs çıktı, FETÖ'nün alçak darbe girişimine karışmış ama zaman içinde nedamet duyan, pişmanlık duyan insanlar kazanılmalı deyiverdi. Türkçesi şu, on beş Temmuz gecesi millete kurşun sıkan darbecilere af talep ediyor. Tepkiler gelince de sözlerini tevil etmeye çalıştı. Ama zırva tevil kabul etmez. İşte böyle yetersiz, liyakatsiz kişilerin elinde devletin tüm kurumları çürüyüp dökülüyor. Hazreti Peygamberimiz iş ehil olmaya verilin, olmayana verilince kıyameti bekle diye buyurmuş. Maalesef ülkemizde bu ki ehliyetsiz kadroların elinde kendi kıyametini yaşıyor. Yönetimdeki çürümeden nasibini almayan tek bir kurumumuz kalmadı. Ülkemizin göz bebeği Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da işler acısı halde. Her hafta sonu bankacılık sistemiyle ilgili yeni bir düzenleme yapılıyor. Haftada beş iş günü var ama düzenleme yapmak için Merkez Bankası tatil günü cumartesini bekliyor. Piyasalarda eli yüreğinde bakalım bu hafta sonu nasıl bir sürprizle karşı karşıya kalacağız diye bekliyorlar. Geçtiğimiz cumartesi yine bir düzenleme yapıldı. Yabancı para zorunlu karşılık oranları tüm bankalarda, tüm yükümlülük türlerinde ve vade dilimlerinde üç yüz baz puan, yani yüzdeye vurursak üç puan arttırıldı. Bankalar vatandaşın kendilerine yatırdığı döviz mevduatları karşılığında Merkez Bankası'na artık daha fazla karşılık olarak döviz yatıracaklar. Bu kararla bankalardan dokuz virgül iki milyar dolar Merkez Bankası'nın kasasına aktarılacak. Burada amaç vatandaşların hesaplarının güvencesini arttırmak değil. Peki amaç ne? Devletin tulumbasında su bitti. Merkez Bankası kasasındaki net rezervler artık eksi bakiye veriyor. Kamu bankaları üzerinden döviz kurlarına müdahale etmek için yeterli barut kalmadı. Devlet bankalarının döviz açık pozisyonu on milyar dolara dayandı.
Şimdi piyasadan çekecekleri bu dövizlerle büyüyen döviz açığına yama yapmaya çalışıyorlar. Bu yama tutar mı? Mümkün değil. Değerli basın mensupları, sarayın tek kişilik hükümeti artık sandıkta milletin onlara göstereceği yeri görüyor. Gideceğini anlıyor. Ülkeyi benden sonrası tufan anlayışıyla yönetiyor. Ekonomide bütçe dengesi, döviz bilançosu alt üst, Merkez Bankası kasasındaki rezervler suyunu çekmiş, milletin yedek akçesine el atılmış, millet gırtlağına kadar borca batırılmış. Son bir yılda iki milyon beş yüz seksen beş bin yurttaşımız işini kaybetmiş. Bu ucube rejim işbaşı yaptığından bu yana işini kaybedenlerin sayısı ise üç milyon iki yüz iki bin. üç milyon kişi işini kaybetmiş. Ya Moğol orduları ekonomimize bu kadar zarar vere, veremezdi. Erdoğan ve sosyete damadı ekonomiyi talan etmişlerdir. Şimdi tek kişilik saray hükümeti gider ayak tüm yükü çalışanların sırtına yıkmaya hazırlanmaktadır. Emekçilerimize tuzak üstüne tuzak kuruyorlar. Bir yandan kıdem tazminatını tartışmaya açıyorlar, diğer taraftan da esnek çalışma diyerek belirli süreli sözleşmeyi norm haline getirmeye, işçilerin ihbar ve kıdem tazminatlarını ellerinden almanın yollarını arıyorlar. Şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde mini istihdam paketi dedikleri bir teklifin görüşmeleri sürüyor. on sekiz yıllık AK Parti iktidarında tam yirmi paket açıklamışlar. Bunun on beş tanesi istihdam paketi, beş tanesi de reform paketi. Şimdi yirmi birinci paket yolda. Her paketten sonra memlekette işsizlik daha da artmış. Bu teklifle de ücretsiz izin diyerek işçilerimizi bir yıl boyunca iş yerlerine prangalayacaklar. Daha önceki paketlerden tecrübe kazanmışlar. Saray hükümeti Temmuz iki bin yirmi bire kadar ücretsiz izin uygulamasını uzatmak istiyor. Bugün bu ülkede dört kişilik ailenin bir aylık açlık sınırı iki bin üç yüz yetmiş dört lira. Yani günde yetmiş dokuz lira. yetmiş dokuz liranın altında para geçiyorsa eline açlık sınırının altındasın. Bir yıl boyunca ücretsiz izne çıkarılan işçilerimiz ve ailelerine ise günde otuz dokuz lira verilecek. Bu otuz dokuz lirayla hayata tutunmaya çalışacaklar. Bu insanlar karınlarını nasıl doyuracak? Öyle az buz da insan bu işlerden bu, bu, bu şey ücretsiz izne tabi değil. İşsizlik sigortası verilerine göre salgın döneminde tam bir milyon yedi yüz beş bin yüz kırk yedi işçi ücretsiz izne çıkarılmış.
Yani iki milyona yaklaşan işçi, işçi işbaşı yapmadığı halde bu dönemde çalışıyor sayılmış. Sarayın sosyete damadı tecrübe kazandı dedik ya, işsizliği düşük göstermek için bulduğu son çare bu. İşçiler aç kalsınlar ama işsiz görünmesinler.